Merhaba arkadaşlar. İsmim Mehmet Cengiz. Bilişim Teknolojileri ve Yazılım Dersi öğretmeniyim. 6. sınıf öğrencilerime Small Basic programlama dilimi anlatmaktayım. Tabii ki ülkemizdeki koronavirüs salgını sebebiyle eğitim uzaktan anlatılmaya başladı online olarak. Ben de bu süre zarfında Small Basic'i tekrardan öğrencilerime, hem öğrencilerime anlatmak için tekrar video çekiyorum. Hem de yararlanmak isteyen arkadaşlarımız, öğretmen arkadaşlarımız kullanması için dilimin döndüğünce anlatmaya çalışacağım. Önce bilgisayar programlaması nedir? Onun hakkında küçük bir bilgi vermek istiyorum. Programlama dilleri kullanılarak bilgisayar yazılımlarının oluşturulması süreci olarak tanımlanır arkadaşlar bilgisayar programlaması. Tıpkı bizim İngilizceyi, Fransızcayı, Almancayı veya başka bir dili konuşup anlamamız gibi bilgisayarların da kendince anlaşabildiği bir diller vardır arkadaşlar. Biz bunlara bilgisayar programlaması dilleri diyoruz. Tabi başlangıçta birkaç tane programlama dili vardı ve bunların öğrenilmesi kolaydı. Bilgisayarlar ve yazılımlar giderek arkadaşlar sofistike, yani çok gelişip çok karmaşık olmaya başladı. Tabi bilgisayarlar arttıkça programlama dilleri de artıp gelişince programlama dillerini anlamak zorlaştı arkadaşlar. Bunun sonucunda da insanların bilgisayar programlamasını öğrenme veya gerçekleştirmesine yönelik girişimler de cesaretlerini de kırmaya başladı. Tabi tam bu evrede Small Basic dediğimiz bir programlama dili girdi. Microsoft firması tarafından geliştirilmiştir. Çok basit ve anlaşılır bir dil arkadaşlar. Hatta programlama yeni başlayanlar için, sıfırdan öğrenecek olanlar için, özellikle çocuklar ve gençler için mükemmel bir dil. Microsoft firması tarafından geliştirilmiş demiştik arkadaşlar. Peki nasıl indireceğiz? Öncelikle onu göstereyim. Google'a arkadaşlar Small Basic yazarsak arkadaşlar ilk açılan site bizi Small Basic sitesine götürecektir. Diğeri de Microsoft firmasının arkadaşlar yine göstermiş o Microsoft firmasının kendi sitesine gidecektir. İkisini de indirdiğimiz zaman arkadaşlar fark etmiyor. İlk baştaki siteye gidelim. Evet. Buradan arkadaşlar download kısmından, Download Small Basic kısmından arkadaşlar bunu indirdiğimiz zaman yapabiliyoruz arkadaşlar. Çok kısa bir boyutu var zaten. 7 MB'lik bir boyutu var. İnmesini bekleyelim.
Bu sırada da aynı zamanda indiremeyenler için Start Coding Online, yani online kısmında da arkadaşlar şöyle yan sekmede de bunu açayım. Online kısmında da aynı şekilde programlamayı yazabiliyoruz. Small Basic kodlarını yazabiliyoruz. Tabii ki sayfa biraz yavaş çalışıyor. Evet, şu anda indirdi. Hemen üzerine tıklayarak çalıştıralım, kuralım bir. Sizinle birlikte ben de kurayım. Çok kolay bir kurulumu var. Next diyoruz. Sözleşmeyi kabul ediyoruz arkadaşlar. Next diyorum tekrardan. Tekrar next diyorum. Install diyerek arkadaşlar yüklenmesini bekliyorum. Diğer sayfada da şu anda bakıyorum arkadaşlar. Online kod kısmında açılacak. Evet. Yüklenmesini bekliyorum arkadaşlar. <clears throat> Az önce de bahsettiğim gibi Small Basic gençler ve çocuklar için ben 6. sınıf öğrencilerime Small Basic anlatmaktayım. Mükemmel bir kodlama dilidir. Zaten çok kullanımı o kadar basit, o kadar kolay ki diğer programlama dillerine nazaran. Videoyu durdurup çekmiyorum arkadaşlar. Adım adım her şeyi görmemiz için. Evet, arka kısmında da yavaş yavaş açılıyor. Tabii ki bu internetin hızına da bağlı olabilir arkadaşlar. Arka tarafta online, evet, online kod kısmı da açıldı. Biraz sonra orada da denemesini yapacağız arkadaşlar. Hemen finish diyorum. Bakalım yüklendi mi? Burada dura dursun. Şimdi arkadaşlar arama yerine Small Basic yazdığımızda bakın Microsoft Small Basic uygulaması hemen çıkıyor arkadaşlar. Evet, büyütelim. Bakın arayüzü o kadar kolay ki arkadaşlar. Öncelikle arayüz nedir? Önce onu söyleyeyim. Programlama ile kullanıcı arasındaki görselliği diyoruz arkadaşlar. Program zaten gördüğümüz gibi bu. Kullanıcı da biz oluyoruz. Bizimle program arasındaki görsellik, yani arkadaşlar gördüğümüz her şey arayüz. Basit bir arayüzü var arkadaşlar. Üstteki araç çubukları var bakın. Yeni, aç, kaydet, farklı kaydet, al, yayınla, işte kes, kopyala, yapıştır, çalıştır yazdığımız kodu F5'e basarak da çalıştırabiliyormuşuz arkadaşlar. Şu da şu hareket ettirdiğimiz kısım da arkadaşlar kod yazacağımız panel arkadaşlar. Burası da yardım penceresi arkadaşlar.
Yani karmaşık bir arayüzü yok arkadaşlar. Şimdi mesela bir kod yazmaya başlayalım. Hemen mesela text dedim. Bakın text'in yardım kutusunda da hem yardım kutusunda hem de burada arkadaşlar ne işe yaradığını Türkçe bir şekilde anlatıyor. Text nesnesi text ile, yani yazı nesnesi yazı ile çalışabilmek için gerekli yardımcı işlemleri sağlıyor diyor arkadaşlar. Hemen bakın bu yan tarafta da text bir nesnedir. Bu nesne ile çalışacak arkadaşlar kod parçalarında burada döngüleri de arkadaşlar hemen açılıyor. Mesela text window diyelim. İlk başta bunu anlatayım ben size. Text window neymiş? Bakın arkadaşlar hemen açılmalı burada açıklaması da arkadaşlar aynısı zaten. Ve şu altta da text window ile kullanacağım şeyler yazıyor. Şimdi text window neymiş? Metinsel girdi ve çıktı fonksiyonlarını sağlıyor. Yani kullanıcıyla arkadaşlar bizim buradan yazdığımızı ekrana çıktı olarak sağlıyor. Hemen bir bakalım. Bakın kod yön tuşlarıyla da aşağı yukarı gidebiliyorum. Text window'a tıkladım. Tabii ki yetiyor mu bu kadar? Hayır. Text window'un yazdıktan sonra bir tane hemen nokta koyuyorum. Bakın noktayı koyduktan sonra yine text window'la kullanacağım arkadaşlar kodlar yeniden çıkmaya başladı. Yani text window tek başına kullanılmıyormuş. Text window biz ilk başta arkadaşlar write line dediğimiz seçeneği kullanacağız. Write line yani kullanıcıdan aldıktan sonra text window kullanıcıdan aldıktan sonra yazacağı metinleri veyahut da arkadaşlar sayıları, bizim yazdığımız sayıları ekrana çıktı olarak veriyor arkadaşlar. Hemen mesela text window nokta write line dedim. Tabi bu kadar bitmiyor. Hemen bir parantez açıp kapatıyorum ve buraya geri geliyorum arkadaşlar. Parantez açtım, kapattım. Bir çift tırnak açıyorum. Bir çift tırnak açıyorum. Nerede bu? ESC tuşunun altında arkadaşlar çift tırnak işareti var. Mesela ne yazalım? Mehmet yazalım. Çift tırnağımızı geri kapattık. Bakalım bir çalıştıralım arkadaşlar. Çalıştırdım. Çalıştırdım arkadaşlar. Kodumuz geldi. Bakın Mehmet Prince and Can't diyerekten arkadaşlar. Şimdi bir de buna benzer bir kodumuz daha var. Hemen ikinciye geliyorum. Yine text window nokta Write. Peki write line ile write arasındaki farkı arkadaşlar yazarak göstereyim ben. Hemen aynı şekilde parantezimi açtım, geri kapattım. Buraya da soy ismimi yazayım. Mehmet Cengiz yazayım arkadaşlar. Bir çalıştıralım, arasındaki farka bir bakalım. Hemen. Bakın arkadaşlar, Mehmet'i yazdıktan sonra bu write line'dı. Write line'dı. Bir satır aşağıya atladı. Ama write'da, özür diliyorum. Write'da Cengiz'i, yani soy ismimi yazdıktan sonra ne bir boşluk bıraktı ne de bir satır atladı. Hemen yanından devam etti arkadaşlar. Devam etti. Şimdi bir de arkadaşlar arka plan rengini değiştirelim. Nasıl yazacağız? Hemen yine text window arkadaşlar, text window yazdık. Noktamızı unutmuyoruz. Noktamızı unutmuyoruz. Bakın noktayı koyduktan sonra arkadaşlar hemen zaten ilk gelen seçenek background color, yani metnin çıktısını arka planını arkadaşlar hemen sanki üzerini keçeli kalemle çizilmiş gibi rengini belirliyor. Hemen background color'a tıkladım arkadaşlar. Ve bunun kullanımı write ve write line'daki gibi değil, biraz farklı. Eşitleri koyuyorum hemen. Yine çift tırnağımı iki tane açıyorum. Ama buraya yazacağım rengi İngilizce olarak yazıyorum arkadaşlar. Türkçe olarak değil. Hemen mesela mavi, blue yazalım. Çalıştırıp bakalım olacak mı? Evet arkadaşlar, bakın. İlk baştaki write'ı bir satır, write line'ı pardon, bir satır atladı. Hemen Cengiz yazdı ve Cengiz'den sonrasını bakın arkadaşlar mavi olarak yazdı. Çünkü neden Cengiz'den sonrasını? Biz 3. satırda bundan sonra yazılacak her şeyin arka planını mavi olarak belli et dedik arkadaşlar. Peki hocam diyeceğiz ki bunu en baştan yazabilir miyiz? Yani en baştan hepsini mavi olarak alır mı? Tabii ki. Kestim arkadaşlar. Hemen yukarıya çıktım. Yukarıya çıktım. Bir satır aşağı kaydım ve buradan yapıştır dedim arkadaşlar. Dedim ki arka planın mavi olacak en başta ve bundan sonra yazılacak her şeyin arka planı mavi olacak dedik arkadaşlar. Bakalım çalıştıralım, oluyor mu? Evet bakın hepsinin arka planı mavi. Sadece mavi mi oluyor? Hayır arkadaşlar, farklı bir renk deneyelim bakalım olacak mı? Blue değil de kırmızı olsun mesela arkadaşlar. Kırmızının İngilizcesi red arkadaşlar. Hemen bakalım. Şimdi çalıştıralım. Evet. Bakın arkadaşlar kırmızı olarak geldi. Evet arkadaşlar, bir de Start Coding Online, yani online kod yazma kısmına tıklayalım.
İnternetin hızına göre sayfanın açılma hızı değişebiliyor arkadaşlar. Evet, geldi. Burayı önce bir silelim, seçelim. Neler gördük? Tabii ki burası Türkçe değil arkadaşlar. Neler gördük? Hemen text window nokta arkadaşlar neydi? Write line diyelim. Tırnağımızı açtık. Hemen bakın biraz daha değişti arkadaşlar. Mehmet yazalım. Evet. Çalıştıralım hemen. Bakın arkadaşlar, Mehmet yazdı. Bir satır boşluk, bir satır aşağıdan hemen arkadaşlar devam etti. Bir de altına hemen ne yazalım? Text window nokta write. Bunu kullanalım bir de. Tırnağımızı açıyoruz. Tırnağı bir defa değişince zaten arkadaşlar hemen ne yazacağımız geliyor. Mehmet Cengiz diyelim. Bir defa tekrar çalıştıralım. Bakın arkadaşlar, bir satır boşluk bıraktı write line'da. Write'da da bu satır boşluk bırakmadan bakın buradan hemen devam etti arkadaşlar. Peki son olarak şunu da söyleyeyim. <clears throat> Az önce background yani arka plan rengini kullanmıştık. Burada da kullanalım bir nokta. Background, bakın noktaya bastım hemen geldi. Nasıl kullanıyorduk? Background color eşittir. Hemen tırnağımızı açtık. Red diyelim, kırmızı diyelim arkadaşlar. Hemen tıkladık. Bakın komple yazının üzerine değil arka planın yazacağımız pencerenin rengini değiştirdi arkadaşlar. Bunu başa alsam da aynı şekilde yapacak. Hemen cut diyorum. Yani kesiyorum. Yukarıya arkadaşlar yapıştırıyorum, bir satır aşağısına paste yapıştır diyorum. Bakın arkadaşlar yine aynı şekilde arka planın rengini değiştirdi. Anlatacaklarım bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Devam edeceğiz Small Basic eğitimine. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu koronavirüs sebebiyle arkadaşlar <clears throat> ülkemizdeki salgınların bitmesi, azalması sebebiyle sizden de benim ricam lütfen evde kalın. Arkadaşlar dışarı çıkmamaya gayret edelim. Teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.